Sanırım bu ekrandaki en zor anonsum olacak. Bu akşam son kez haber saatiyle karşınızdayım. 6 yılı sahada, 7 yılı ekranda geçen 13 yıllık Kanal 7 maceram bu akşam bu bültenle son buldu sayın seyirciler. Son olarak bir borcumu ifa etmek istiyorum. Başta Yönetim Kurulu Başkanı Zekeriya Karaman, Mustafa Çelik, Genel Yayın Yönetmeni Zahit Akman ve Haber Dairesi Başkanı Nazmi Yılmaz olmak üzere tüm yönetici büyüklerim ve çalışan arkadaşlarıma bugüne kadar verdikleri tüm destekler için binlerce kez teşekkür ediyorum. İyi ki burada bu ekranda oldum ve az önce andığım herkesi tanıdım. Bu ailenin bir ferdi oldum. Onlar sayesinde sizlerle buluştum ve yıllarca bu ekran aracılığıyla her akşam evlerinize konuk oldum. Sürçülisan ettiğim zamanlar oldu, hata yaptığım anlar. Mümkün olduğunca bunları ekrana yansıtmamaya çalışsam da önüne geçemediklerim maalesef yok değil. Sizlere de binlerce kez teşekkür ediyorum. Evinize, iş yerinize, ailenize, dost meclisine konuk ettiğiniz akşamlar için sağ olun, var olun ve hakkınızı helal edin. Az sonra teşekkür borçlu olduğum bir başka isimle karşınızda olacağım. Fehmi Koru'yla son kez arka planda sizlerle birlikte olacağız.